Yaktın sevgi denen duygularımı Yıktın dağlar gibi umutlarımı Çaldın bu günümü yanlarımı Gel canımı da acımıyorsan Acımıyorsan Beni kimse sevmedi sanki İçim direni Senin yokluğundan bu yana gönlüm aşk dilenir Şimdi yüküm ağır Dolu bir dert direni Seni gördüğüm için özür dilerim Üzgünüm Sana ayırmadığım saatlere Üzgünüm Sana uğramadığım günlere Kırgınım Eline dökmediğim günlere Kırgınım Yüzüne bakmadın günlere Beni kimse özlemedi sen gibi Vefasızlık bıkındır Pişmanım sürekli ilgisizlik gördüm Kendi kazaklarımı lime lime etlerinden ördüm Yüzüne bakmaya gözüm yok ışıklarını söndür Hayalet gibiydim seni anlamaman inancındı Kalbinde kiracındı Meğer döktüğün her gözyaşı bir dar acıymış Özlemek sana direnmekten acıymış ve lakin pişmanım inanmasam Görmesem de Sesimi duymasam da Senden bir beklentim yok be gülüm Olmasın da Bu basit bir mektup Gözlerin dolmasın da Benim gibi birini Nasıl olur da sevdim Nasıl olur da yıllar yılı gülümsemene verdim Bak şimdi uzaktasın Tek başıma bu derdi Kafamı duvara vurarak taşıyorum kadın kendim, kendim. Yaktın sevgi denen duygularımı Yıktın dağlar gibi umutlarımı Çaldın bugünü yanlarımı Gel canımı da acımıyorsa Acımıyorsa Kendime kırgın Artık azalttım şu mürekkep kızıkkımı Her dokunuş kendimden alamıyor kendimsimi Al yokluğun sende kalsın kılsımı Bana acılarını yolla kadın Hak etmiyorsun Evde düzüne düzüne fotoğraf yetmiyorsun Yaralarını kapat Hak etmiyorsun Hala neden seviyor Nas etmiyorsun Kadın sevme beni ben seni hak etmiyorum Kalbin çığlık çığlığı atarken yetmiyorum Üzülme demişsin Şikayet etmiyorum Nasıl olur da üzülmem Pişmanlık kendi yolum Yollarına tarati kur Artık uzanamayım Bilirsin sessiz bir sinemayım Bu sana yolladığım Risale'nin son balayı Şu sıkkıma koydum yine cebimdeki son parayı Yaktın sevgi denen duygularımı Yıktın dağlar gibi, gibi umutlarımı Çaldın bu